Milyonlarca S S K ve BAĞ-KUR emeklisine her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde bin yüz T L tutarında bayram ikramiyesi ödeniyor. Yani emekliler yılda iki bin iki yüz T L değerinde bayram ikramiyesi alıyor. Fakat iki bin yirmi üç yılında emekliye yılbaşı ikramiyesi konusu gündemde yer almıyor. Yani, emekliye yeni yılda yılbaşı ikramiyesi verilmeyeceği düşünülüyor. Fakat konu ile ilgili herhangi bir gelişme olduğunda sizi bilgilendireceğiz. Emeklilere verilen bayram ikramiyeleri, iki bin on sekizde bin T L olarak belirlenmiş fakat yüz T L daha zamlanarak bin yüz T L'ye çıkartılmıştı. Geçen yıl emekli ikramiyelerine tekrar zam yapılmadı. Yine aynı şekilde yeni yılda da bayram ikramiyelerine zam yapılıp yapılmayacağı konusunda henüz resmi bir açıklama yapılmadı. beş aylık enflasyon artışına göre S S K ve BAĞ-KUR emeklisine Temmuz'dan itibaren en az yüzde on dört virgül sıfır dört oranında zam gelecek fakat kesin rakamı Ocak ayında açıklanacak olan Aralık ayı enflasyon oranı belirleyecek. Emeklileri ise yılbaşından sonra alacakları maaş zammı ve yılbaşı emekli ikramiyesi alıp almayacakları ilgilendiriyor. Emeklilere yılbaşında herhangi bir ikramiye verileceğine dair resmi bir açıklama henüz gelmedi. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.